Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayatta Kalma oynuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ikinci katı yapmayı planlıyorum ama bugün büyük gün, madene iniyoruz. Hadi bakalım, taş falan filan toplayalım. İlk başta bir dakika. Nereye kurmuştum? Hiç yapmamışım ki maden. Bir dakika, elimde boş bir şey alalım. Şuraya hep yapacağım ben. Burası iyi. Hadi yapalım. Hop. Evet, devam ediyoruz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya ben en az bir 30-35 beğeni bekliyorum. Gelmezse bitireceğim yani bu seriyi. Umarım gelir. Ben size güveniyorum. Arkadaşlar bence az bile istiyorum yani. 18.000 aboneye göre yani. Ve lütfen aboneden de çıkmayalım. Hop. Evet, gördüğünüz gibi çok büyüdü. Şimdi şu küçük şeyleri alalım, parçacıkları. Evet, çok harika. Şimdi ben şu köşeyi büyüteceğim. Böyle güzel bir maden yapacağım. Ben öyle küçük müçük istemiyorum. Akşam olsun yapana kadar benim için fark etmez. O yüzden birazcık hızlı olmaya çalışıyorum. Hop. Şimdi biraz daha büyütelim şuradan. Bir iki adım daha büyüsek yeterli. Çünkü büyüteyim ki belki de böyle taş, demiri kaçırabilirim. İlk baş böyle taş kazma yapacağım. Bir dakika, devam ediyoruz. Hop. Tamam. Şunu da alalım. Hop. Tamam. Ben buradan aşağı indim. Şurayı full kazalım. Evet, taşa geldik şu anda. Hem de bayağı bir hızlı geldik. Oha. Ben şoktayım. Tamam, alalım. Şuraları şöyle kazalım. Evet. Burası bizim minik madenimiz şimdilik. Evet, güzel gidiyoruz. Kır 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 kır. Taşları kırmaya gelecek sıra. Şu küçük şeyleri alalım. Bu bölümde bayağı bir büyük bir ilerliyoruz yani. Az değil. Umarım hemen hava kararmaz. Ortadakini toplamayacağım. Çünkü şurayı toplamayacağım. Çünkü inemem sonra ondan. Tamam, devam ettim da. Şuraları kıralım. Bunu da kullanmayacağım. Bir dakika kırarken.
Evet, full her yer taş olmaya başladı. Çok güzel. Şu ortadaki toprağı kırmıyorum yine. Boş. Ama bir dakika, şu kenarları da kırayım o zaman. Hop. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ortayı da kıracağım hatta. Tamam. Aa, kötü oldu. Hemen kıralım. Tamam, şimdi devam şunları kırmaya. Hop. Arkadaşlar ben ilerlemeye çalışıyorum hayatta kalmada. Biliyorum 4. bölüme kadar geldim ve daha yeni madene indim. Biraz değil, bayağı bir geç oldu. Ama geldik mi geldik en azından. Önemli olan bu. Evet, devam ediyoruz toplamaya, hop. Bayağı bir oldu. Topla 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 topla, hop. Tamam. Şuraları da toplayalım. Şu anda bir şey elde etmedik ama olsun, taştayız. Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Bu arada kazmamın süresi bitmek üzere olduğu için ben bununla kazacağım. Tamamdır. Bence güzel gidiyoruz. Hala toprak seviyesini atlatamadık. Bu kötü yani. Şöyle bir plan geldi benim aklıma. Şöyle yapacağım. Böyle kazmaya devam edeceğim. Bu arada öğlen sanırım. Çünkü güneş çok yansıyor. Öyle farz ediyorum. Zaten daha 5 dakika yeni oldu. Ondan daha havanın kararmasına daha çok var bence. Tamam. Devam. Topla topla topla. Ocak falan filan da yapacağım ben daha. Ondan bayağı bir toplamam gerekiyor. Aa, şunları indik, harika. Birazcık şu taraftan ilerleteceğim.
Tamam, bu küçük yer kalsın. Birazcık daha keseceğim. Ama orası kalsın. Orası çıkmam için. Tamam, devam. Topraklar git. Hop. Burayı da kıralım. Tek taş bulabildik. Keşke bir kömür bulsaydık. En azından bir ilerleme kaydederdik. Oo. Tamam, ben direkt bir odun toplayayım. Sonra da kazma yapıp geri geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi yetiştirdiğim ağaçlar büyümüş. Bu gayet de güzel oldu. Yardımıma yetiştiler. Bu bence harika oldu. Ağaç yetiştirmek hayat kurtarır. Halı yapacağım için eve topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika. Şunu ben 2 dakikada bir odun yapalım. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, oluyor gördüğünüz gibi. Ama sanırım az mı toplamışım? Oo, tamam, harika. Bir tane de ocak yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ben bunu bir yerden bulmuştum ama köyden buldum diye hatırlıyorum. O yüzden hile yaptın şöyle böyle demeyin bana. Tamam. Arkadaşlar hani ilerleyemezdim. Gördüğünüz gibi ilerlemeye başladım bile. Yani gördüğünüz gibi ilerleyemezsin diyenler de bir şok geçirsin diyorum. Yedek olarak ben birazcık odun topladım ki zor durumda kalmayalım diye. Şimdi aşağı inelim. Evet, atlamamız süper oldu. Hop. Harika. Dur, devam. Bununla kazarsak belki bir şeyler çıkar. Bir kez daha şuraya da kazalım. Şimdi bir alta daha ineceğiz. Kırayım. Bunu biliyorum, boşuna harcıyorum ama devam.
Arkadaşlar hava kararıyor. Ondan gitmem lazım. Çıkalım hadi. Bence iyiydi yine de. Çok da kötü değildi. Güzel geçti. Biraz evi düzenleyeceğim. Bakalım. Bir bundan bir balta bir de bir kılıç yapsak süper olur. Ekmek yapalım. Tamam. Çok güzel. Ve bir dakika arkadaşlar. Şarjım azaldı ve videodan çıkacağım zaten. Bir tane de bir sandık yapalım. Baştan beri bir sandık yapamadık. Harika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilerleyemezsin diyenlere inat bir gün ilerledim. Bayağı bir ilerleme kaydettim diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda daha da çok ilerleyeceğiz.